Merhaba, ben Bilişim Teknolojileri Alan Öğretmeni Vildan Bayram. Bugün yönlendirme türlerine bir giriş yapacağız. Yönlendirme türlerini tanıtacağım. Arkasından da bir uygulamayla devam edeceğiz. Yönlendirme türleri bizim modülümüzde iki şekilde işlenmiş: sabit yönlendirme ve dinamik yönlendirme diye. Normalde sabit yönlendirme literatürde statik yönlendirme, static routing diye geçiyor. İki tür yönlendirme var. Statik ve dinamik yönlendirme. Dinamik yönlendirme de kendi arasında dallara ayrılıyor. Sabit yönlendirme, ağ yöneticisi bütün ağdaki ağları elle yapılandırır. Bu neyi sağlar? Bu yönlendiricide daha az işlemci kullanımını, bant genişliğinin mesajlar için gidip gelen güncelleştirme mesajlar için kullanılmamasını ve döngü oluşma riskinin daha az olmasını sağlar. Tabii avantajları bunlar ama dezavantajları da var. Dezavantajları ağınız büyüdükçe elle yapılandırma söz konusu olduğu için kargaşaya neden olabilir durum. Ağ yöneticisinin ağa çok iyi hakim olması gerekir. Bu yüzden yönlendirme seçimi yaparken, yönlendirme işlemi yaparken buna dikkat edilmesi gerekir. Sabit yönlendirmede IP route komutunu kullanıyoruz. IP route komutuyla beraber hedef ağ adresini, alt ağ maskesini ve oraya hangi yoldan giriş yapacaksak o portun adresini yazıyoruz. Hemen bir uygulama senaryosuyla devam edelim. Senaryoyu ben kurgulamıştım daha önce. 3 tane router'ımız var. Bu 3 router'ın birbiriyle haberleşmesini sağlayacağız. Bunun için de yönlendirme işlemi yapmamız lazım. Daha önceki videolarımda yönlendiriciye nasıl serial port ekleneceğini göstermiştim. Serial portlar ekleyerek yönlendiricileri birbirine bağladık. Şimdi yönlendirme işlemine başlamadan önce router'ınıza isim verebilirsiniz. Konsola şifre verebilirsiniz. Telnet girişini aktif hale getirebilirsiniz. Şifreyi encryption'la Şifreleyebilirsiniz. Banner ya da açılış mesajı verebilirsiniz router'a. Daha sonra da IP konfigürasyonunu girişlerin varsayılan da routerların girişleri açık değildir. IP'lendirmeniz, açmanız ve IP'lendirmeniz gerekir. IP konfigürasyonunu yaparsınız. Ve muhakkak IP adresi verdikten sonra interface'lere no shutdown komutuyla açmanız gerekir. Her router için bu işlemleri tekrarlayabilirsiniz. Arkasından da routing işlemine geçersiniz. Routing işleminde dediğim gibi ilk önce hangi yönlendirmeyi seçecekseniz onu seçtikten sonra komutları uygularsınız. Her router'a komut uygulamanız gerekir. Yani her router'a elle diğer router'ları öğretmeniz gerekir. O router'lara hangi porttan giriş yapacağını öğretmeniz gerekiyor. Bunun için de kullanacağımız komut IP route komutu. Arkasından hangi network'e gidecekse o network'ün adresi, subnet mask'i ve o network'e giriş yapacağı portun IP adresini yazıp komutu tamamlarsınız. Hemen uygulamada biz de yapalım. Laptop her ne kadar simülasyon programı olsa da ve simülasyon programında CLI üzerinden biz komutları yazsak da her zaman bir laptop bağlayıp o laptopta hani normal bir simülasyonda değilmişiz de gerçekte yapıyormuşuz gibi bu işlemi laptopun masa üstündeki terminalinden bu işlemleri yapmak her zaman en doğrusu olacaktır sizin için. Şifremizi girdikten sonra, daha önce şifre vermeyi göstermiştim. Şifreyi girdikten sonra enable conf t deyip configuration moduna geçiyoruz. Arkasından configuration modundayken komutumuzu yazmaya başlıyoruz. IP route komutumuz. Arkasından hemen Bakıyorum, şu anda ben Sincan router'ındayım. Sincan router'ına neyi öğreteceğim? Eryaman 2.0 ağını ve Batıkent 3.0 ağını öğreteceğim. IP route 192 168 2 0 ağı 255 255 255 0 subnet mask'i. Bu ağ nereden gidecek? Bu ağ şuradan giriş yapacak. 4.2 serial 00 arayüzünden 192 168 4.2 diyorum. Arkasından 3 ağını öğreteceğim. Yukarı ok tuşlarıyla komutu kopyalayabilirim. Aynısını taşıyabilirim tekrar. 3.0 ağını öğretiyorum. Buraya da yine 4.2'den gidecek. Bu tarafa. Batı kenti 4.2'den gidecek. Bir de şurada bir ağımız var. 5.0 ağı. Onu da öğretmek zorundayım. O yüzden hemen bir kopya daha alıyorum yukarı ok tuşuyla. Şuraya 5.0 yazıyorum. Ve 4.2 diyorum. Ve do write diyorum. Böylelikle Sincan router'ının yönlendirmesini yapmış oluyorum. Arkasından Eryaman'a geçiyorum. Hemen buraya geliyorum. Laptop'a. Desktop'ından terminali açıyorum. Hepsine şifre vermiştik daha evvelden. Enable ayrıcalıklı moda da şifre vermiştik. Conf t arkasından komutumu yazıyorum. Yönlendirme komutumu IP route 192 168. Şimdi nereye gideceğim? Hemen bakıyorum. Sincan'a gideyim 1.0'a. 1.0 Subnet mask'imiz 255 255 255 0. Sincan'a hangi porttan giriş yaparım? Ben şuradayım. Sincan'a 4 portun 4.1'den girerim. O zaman 192 168 4.1 diyorum. Başka neresi var benim bilmediğim? Şurası 4 ağı kendine bağlı, 5 ağı da kendine bağlı ve 2 ağı da kendine bağlı. Otomatikman tanıyor onları zaten. Onun tanımadığı bir de 3 ağı var. Hemen Enter'a bastıktan sonra yukarı ok tuşuyla komutu tekrar çağırıyorum. 3 ağına. Burada dikkat edeceğimiz şey, buraya 3 ağını nereden gidiyor? 5.2'den gidiyor. Burada bunu da değiştireceğiz. Yani giriş yaptığı portun numarasını da değiştireceğiz, IP adresini. Bunu 5.2 yapacağız. Do write diyoruz. Kaydediyoruz. Eryaman'dan da çıkıyorum. Ve Batıkent'e geliyorum. Batıkent'in desktop'ına tıklıyorum. Terminaline geliyorum. Enable conf t configuration moduna geçiyorum. Arkasından komutumu yazıyorum. Şimdi buraya hangi ağları öğreteceğim? 2 ağını, 4 ağını ve 1 ağını öğreteceğim. Hemen 2 ağ ile başlıyorum. 192, 168, 2.0, 255, 255, 255, 0. Nereden gideceğim buraya? 5.1'den gideceğim. Yani şuradan gideceğim. O zaman 192, 168, 5.1 diyorum. 2'ye gittim. Şimdi 4 ve 1. Hemen yukarı ok tuşuyla komutumu çağırıyorum. 4 ağına yine 5.1'den giriş yapacağım. Çünkü bunun başka bir gidişatı yok. Gidiş yolu yok. Ve 1 ağına yine 5.1'den giriş yapacağım. Do write diyorum. Böylelikle routing işlemimi tamamlamış oluyorum. Nereden? Şuradan biraz zamanı ilerlettikten sonra kontrolümüzü nereden yapıyoruz? Şuradaki büyüteç işaretini açıp routing table'larımıza bakıyoruz. Routing table'ımda bütün ağları görüyorsa tamamlanmıştır. Ve biz static routing yaptığımız için başında S gördüklerimiz bizim yaptıklarımız. 1, 2, 3, 4 ve 5 ağı, yani tüm ağları görüyor. 3, 2, 3 ve 5 ağına static routing ile bağlanmış. Diğer router'ımın routing table'ına bakıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 hepsini görüyor. 1 ağına 3 ve 3 ağına static routing ile bağlanmış. Diğer router'ıma geliyorum. Routing table'ına bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2 ve 4 ağına static routing ile bağlanmış. Hemen ping atıp kontrol edelim.
Şuradaki herhangi bir cihazdan buradaki herhangi bir cihaza atıyor mu? İlk etapta hiçbir zaman atmaz. Bunu unutmayın. Panik yapmayın. Niye? Çünkü routing table'lar oluşturuluyor. Ama ikinci attığınızda muhakkak artık öğrendiği için atacaktır.